Kızıltepe'de bulunan cesetlerin sırrı çözüldü. İki kişinin PKK yandaşı göstericiler tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. Mardin'de sokağa çıkma yasağı ilan edilen Kızıltepe ilçesinde olaylar devam etti. Göstericiler güvenlik güçleriyle çatıştı. Sokaklardan silah sesleri yükseldi. Dedeman kavşağına giden polisler biri otomobil içinde diğeri de otomobilden çıkarılıp sürüklenen iki kişinin cesediyle karşılaştı. İkisi de vahşi bir cinayetin kurbanı olmuştu. Polis alarma geçti. Cesetler üzerinde yapılan çalışmalar sonrasında önce kimlikleri tespit edildi. Biri ülkesinde mühendis olan 45 yaşındaki Suudi Arabistan uyruklu Fehat İbrahim Elduveriç'ti. Kızıltepe'de inşaat işçisi olan kayınbiraderi Muhammed İbrahim'in yanına bayram ziyaretine gelmişti. Diğeri de onun bir yakınıydı. İddialara göre vize ve uçak bileti işlemleri için kayınbiraderinin akrabası Muhammed Latif'le Mardin'e giden Fehat İbrahim Elduveriç, sakallı oldukları için Kızıltepe'de eylem yapan PKK yandaşlarınca yolları kesildi. İkisi de sakallıydı ve Kürtçe bilmiyorlardı. Araçtan indirilen Fehat İbrahim Elduveriç ve Muhammed Latif göstericiler tarafından IŞİD elemanı oldukları iddiasıyla infaz edildi. Çifte cinayetle ilgili soruşturmayı derinleştiren Mardin polisi saldırganların peşine düştü. Olayla ilgili Ravza Der Başkanı Kadri Şengül gözaltına alındı. Şengül emniyette sorguda. Bu arada olayla ilgili PKK ve Hizbullah birbirine düştü. Cinayetlerle ilgili taraflar birbirlerini suçladı. PKK yayın organları öldürülen sakallı kişilerin Hizbullah tarafından infaz edildiğini öne sürdü. Hatta PKK'ya yakın bazı siteler iki kişiyi Kadri Şengül'ün öldürdüğünü iddia etti. Polis şimdi bu iddiaları araştırıyor.